Herkese merhaba. Bu videomuzda Mercedes'in W iki yüz dört kasa kodlu C yüz seksen modelinden bahsedeceğiz. Diğer videolarımızda bahsettiğimiz gibi çekimlerimiz çok profesyonel çekimler olmayacak, amatör çekimler olacak. Fakat biz buradaki esas amacımız kullandığımız araçları sizlerle paylaşmak ve anı olarak kalması açısından bunları çekiyoruz. Aracımız iki bin on dört model, Mercedes'in bir nokta altı turbo motorlu yedi G Tronic Plus olarak geçen yedi ileri şanzımanlı modeli. Ee, en boş paket aslında aracımız. Ee, belki takip edenler hatırlar, piston kafalar nokta com web sitemizde e, ilk çıktığında, facelift W iki yüz dört ilk çıktığında kompresör modelini test etmiştik. E, A M G Plus pakette, full pakette. Ondan sonra uzun bir süre bu aracı binmemiştim aslında. E, aradan yaklaşık e, bir e, beş altı yıl geçmişti. beş altı yıl sonra ki ilk deneyimim aslında diyebilirim bu arada. Biraz önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, aslında kompresörle turbo arasında e, motor olarak bir farklılık var. Esas onlara değinmek istiyorum aslında. Geçmiş yıldaki kullandığım kompresör motorla e, şu an kullandığım e, bir nokta altı turbo motora ait e, olan farktan bahsetmek istiyorum. Aslında ikisi de aşırı besleme. E, atmosferik motor değiller. E, tek fark e, turbo versiyon egzoz gazından aldığı e, havayla tribünü döndürüp e, motora güç veriyor. E, fakat kompresör sistemlerde biliyorsunuz e, kranktan aldığı kayışla, kranktan aldığı kayışla mili döndürerek e, güç veriyor. İkisinin arasındaki daha anlaşılabilir ifadeyle şöyle bir fark var. Aslında kompresörde güç e, alt devirlerden itibaren var. E, çünkü direkt kranktan alıyor gücünü. O yüzden e, tamamen, yani en düşük devirden itibaren tam gücünü veriyor. Fakat e, turbo olan versiyonlarda egzoz gazından aldığı için gücünü turbo ve yanma odasına o şekilde aşırı besleme e, ile havayı gönderdiği ve patlamaya sebep olduğu için biraz daha arabanın devirlenmesi gerekiyor. E, arada, ikisi arasındaki fark bu şekilde biraz kullanıcıların tercihine göre değişiyor. Şimdi çok fazla uzatmadan tasarımına geçmek istiyorum aracın. W iki yüz dört kasa kodunda arkadaşlar facelift olan aracımızda farlarda bir e, değişim yaptı Mercedes. E, D ve E segmenti yerine C premium segment seçmek isteyen ya da e, premium e, havasını C segmentinde yaşamak isteyen otomobil severler için aslında tasarlanmış bir e, makina model diyebiliriz. E, bu ilk bakışta far tasarımı dikkatleri çekiyor. Oradan ayırt edebilirsiniz. Onun haricinde e, burada güzel bir gündüz farı kullanmışlar. Bu hem estetik hem de e, güvenliğe de Mercedes'in biraz önem verdiğini gösteriyor. E, genel olarak arabanın dış tasarımı bir makyajsız kasayla aynı aslında. İç özelliğine geçecek olursak Serkan'cığım böyle gel istersen, içini de gösterelim.
Aracın iç yapısına geçtiğimizde bizi e, premium bir hava karşılıyor. E, en baz, biraz önce e, videomuzun başında bahsettiğimiz gibi aracın en baz versiyonuna ait bir e, C yüz seksen e, modeli. Dört bacaklı bir direksiyon simidi var. Bu e, direksiyon simidinde zamanla e, bazı deformasyonlar olabiliyor. Özellikle bayan kullanıcıların tırnaklarından dolayı belki e, şu gördüğünüz kısımlarda biraz deformasyonlar olabiliyor. Ufak bir bilgi ekranı var. Ee, arkadaşlar bir önceki kasaya göre en büyük e, avantaj sağlayacak farklardan biri orta konsoldaki Türkçe menü. E, bu kullanım avantajı açısından e, daha ergonomik diğer versiyonlara göre. Onun haricinde e, aracımız e, donanımsız olmasına rağmen buraya bir eko modu koymuşlar. Start stoplu aracımız. Çift yönlü otomatik klima sistemi var. E, telefon müdahale kısmı var. E, bel destekli e, koltuklarımız var. E, bir önceki versiyonda mesela e, daha önce kullandığım kompresör olan versiyonda şu özellik yoktu arkadaşlar. Bu otomatik e, geriye ve ileriye gitme özelliği yoktu. Fakat bu modelde, yani iki bin on dört modellerde e, bu otomatik ileri ve geri gitme özelliğini e, koymuşlar. Bu çok avantajlı. Diğer versiyonda ben e, hatta e, eksiler, eksi hanesine yazmıştım. İyi hatırlıyorum o e, özelliği olmaması, eksi hanelere yazmıştım. Onun haricinde e, baş mesafesi, diz mesafesi gayet tatminkar. Arka kısma geçtiğimizde e, şöyle gösterebilirim. Ben biraz koltuğu yatık kullanan bir insanım. O yüzden koltuk yatık olmasına rağmen e, bir seksende boyum olmasına rağmen gördüğünüz gibi tam mesafe olmaması, olma, olmasa bile aslında e, rahat e, ve konforlu e, bir sürüş vaat edebiliyor. Baş mesafesi de aynı şekilde, diz mesafesi de aynı şekilde. Aracımız bir nokta altı turbo beslemeli yedi ileri otomatik şanzımanlı versiyon arkadaşlar. yüz elli altı beygir bir güce sahip. Sıfırdan yüz kilometre hızlanması katalog verilerinde sekiz buçuk saniye. Ee, biraz kullanımla alakalı belki sekiz saniye kadar da düşürebilirsiniz bu süreyi. Yakıt olarak e, aracımız e, yine katalog verilerine göre e, dört litre e, uzun yol, ortalama beş nokta sekiz litre e, olarak görünüyor ama ben e, kullandığım kadarıyla on litrenin altına çok düştüğünü görmedim arkadaşlar. Özelliklerinden bahsetmişken arkadaşlar bir de isterseniz yolda aracımızı test edelim. Ne kadar atak, ne kadar sessiz, ergonomik olduğundan bahsedelim. Şimdi aracın içinden bir de kullanım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ee, B M W'lere göre benim e, Mercedes'lerde hoşuma gitmeyen bir diğer özellik daha var. Belki sizlerin hoşuna gidebilir ama el freni modu arkadaşlar. El freni e, ayaktan basıp biliyorsunuz Mercedes'lerde e, çekmiş oluyoruz. Sağdaki far tuşunun yanından da indirmiş oluyoruz. Şimdi yola çıkalım. Bir de kullanım özelliklerinden bahsedelim. Ee, belki takip edenleriniz biliyordur. E doksan e, çok orijinal bir E doksan üç yirmi aracım var arkadaşlar. İkinci sahibi oldum. Ee, mesela onunla bunu kıyasladığımda e, o araç biraz daha bu araca göre sert.
E, fakat donanım olarak o çok daha dolu olduğu için o benim biraz daha çok hoşuma gidiyor. Ama e, bu biraz daha böyle e, sanki e, konfor odaklı. Zaten Mercedes konfor odaklıdır. E, daha konfor odaklı, daha narin e, bir yapıya sahip. Direksiyon çok yumuşak. E, kullanımı inanılmaz derecede pratik direksiyonun. E, park esnasında bir avantaj sağlıyor aslında o. Fiat Punto'lar ilk çıktığında biliyorsunuz bir City modu vardı. E, bastığımızda City modu bize ekstra bir direksiyonda yumuşaklık sağlıyordu. E, bunda sanki e, o City modu aktifmiş gibi çok yumuşak bir direksiyon var. Şimdi e, araç belli hızlarda gittiğimiz zaman, e, virajlarda özellikle limitlerde gittiğimiz zaman rigidliğini bozmuyor. Yani e, çok fazla zorladığın zaman da kafadan hafif kaymalara e, başlıyor. Yani tabii konfor odaklı bir araç olduğu için şehir içi kullanımında bu e, spor otomobil e, havasında kullanmayacağımız için e, çok fazla limitler zorlanmadıkça herhangi bir tehlike e, yaratmıyor. Onun haricinde e, yakıt tüketiminden bahsetmiştim size biraz önce. E, yani katalog verilerine göre ortalama e, beş nokta sekiz litre civarı görünüyor ama ben bahsettiğim gibi on litre, dokuz litrenin altına e, inemedim arkadaşlar ki ben aracımın bakımını sürekli yaptıran bir insanım. E, tabii şundan da olabilir. Şu anki kullandığımız araç orijinal bir araç ve yüz yetmiş bin kilometrede. Zamanla e, zamanın vermiş olduğu bir yıpranma da belki bu şekildedir. E, ama dediğim gibi ben dokuz ay on litrenin altına düşmedim. Şimdi e, biraz önce videomuzun başında aracımızın kompresör ve e, turbo arasındaki biraz farktan bahsetmiştim çok detaya inmeden. E, aracımız bir nokta altı turbo versiyonu arkadaşlar. bir nokta altı turbo versiyon e, her ne kadar kompresöre göre e, farklılıkları olsa da performans açısından gayet tatminkar. Yani bastığımız zaman gayet güzel bir ivmelenmesi var. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. E, turbonun sağlıklı çalıştığı müddetçe e, arabanızın hem e, gideri, yürürü hem e, yakıt tüketimi e, gayet tatminkar seviyede. Performansı benim e, bu aracın hoşuma gidiyor diyebilirim. Yani çoğu iki binlerin, iki binlerin e, spor otomobilleriyle hemen hemen e, aynı seviyede diyebiliriz. iki binlerin spor otomobilleri, örnek vereyim, üç yüz altı G T I ya da işte nedir? E, daha önce biliyorsunuz videolarımı izlediyseniz Celica, e, V V T L I Celica e, ya da işte e, iki yüz altı R C e, gibi araçlarla hemen hemen aynı e, performansa sahip. Aracın iç ambiyansı gayet güzel. Mercedes kalitesi her yerde en baz versiyon olmasına rağmen kendini hissettiriyor zaten. Kullanım oldukça ergonomik. E, tuşların kullanımı, her şey elinizin altında.
Ve bahsettiğim gibi kullanımı gayet rahat. Herhangi bir sorun yok. Sadece zamanın vermiş olduğu deformasyondan dolayı direksiyonda bazı yerlerde soyulmalar olabiliyor. Bu da gayet normal bir durum arkadaşlar. Onun haricinde orta konsolda bir gözenekler, kapakçıklar koymuşlar. Orada kullanabileceğiniz kapakçıklar var. Genel olarak araç yani tavsiye eder miyim? Evet, uygun fiyatlı, çok problemi olmayan, güzel kullanılmış diyeyim. Güzel kullanılmış bir W iki yüz dört Mercedes'i tavsiye edebilirim. Yani bir E-Class yerine bir C-Class alınabilir. Çünkü çok fazla birbirini aratmayacak seviyedeler. Bana sorarsanız yalnızca ebatsal verilerin haricinde aynı kalite, aynı konfor ve aynı premium hava bu araçta da kendini gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three. Two, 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 three, two, two, two.